Çikolataları sıralıyoruz canlarım. Hamburger yerken de çikolata sıralamak <laughs> ne alaka, hiç canım çekmedi ama. Al beni bazen ister canım ama çok da böyle yüksek değilim. 7. Ay buna da bayılıyorum. Çok çıtır, çok güzel. Başlayınca bırakamıyorsun gerçekten. 3 mü desem 4 mü? Hadi 4 diyeyim. Halley'i de severim ama canım Halley'i çekmez mesela. Hani yerim. 6. Pek ara, yani şey ne bileyim. Ben diye. Ama benim damak zevki olarak hani ilk üçümde değil Eti Tutku. O yüzden bayılırım. Bir mi desem? Başka ne çıkacak acaba? Hadi buna 3 diyeyim. <gasps> Bak çok severim. Bunu bir de mikrodalgada ya da fırında, airfryer'da ısıtıp yemeyi deneyin. Bildiğiniz sufle gibi oluyor. İnanılmaz güzel. Mükemmel bir sıralama oldu bence. Ne diyorsunuz? Ülke ama şey yok. Çokonat ve Coco Star falan eklenmemiş. Bence onlar da eklenmeliydi.